Suresinin ilk iki ayeti okumaktan kastın ne olduğunu bize öğretiyor. Orada diyor ki Rabbimiz Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adı ile oku. Allahu Teala orada kendisini yaratıcı sıfatıyla tanıtıyor. Ondan sonra ikinci ayette de diyor ki halakal insane min alak. Allah insanoğlunu alaktan yani embriyodan yarattı. Böyleyse okumaktan kasıt Allah'ın yaratıcı sıfatıyla alakalı bir eylemdir. İnsanın nereden yaratıldığını sorgulayan bir okumadan söz ediyoruz. Ona göre kıraat demek, yani ikra emrinin Türkçemizdeki karşılığı herhangi standart bir metni yüzünden veya ezbere okumak değil, kıraat etmek demek yaratan Rabbin yarattığı varlıklar üzerinde kafa yormak demektir. Yani bu bir zihni faaliyet. Aklın devrede olduğu, sorgulamanın devrede olduğu, beynin devrede olduğu, yaratılana bakarak yaratanı bulmayı sağlayacak bir entelektüel okumadan söz ediliyor. İşte bakın ilk emrinde dahi okuma kavramına muhteşem bir derinlik yüklenerek Cenab-ı Hak bu ümmetin kainat kitabını okumasını istiyor. Bu okumaya insan kitabından başlamasını istiyor.
Evet.
Böylece okumaya konu ne varsa hepsini Allah'ın bir ayeti duygusuyla okuyanlar Kur'an'ın oku emrini hakkıyla yerine getirenlerdir.
Yerine getirmiş olur.
Kur'an'la iletişimimiz mesela böyle bir okumayla başlamalıdır.
Hı hı.
Bunu salt anlaşılmadan okunan bir metin gibi, bir metni ses titreşimlerinden ibaret, seslendirmeden ibaret bir okuma biçimi Kur'an'ın anladığı, Kur'an'ın yapılmasını istediği okuma eylemini karşılamaz.
Hı hı.
Türkan Hanım, Kur'an'da okuma ile ilgili iki kavramımız daha var.
Hı hı.
Hemen onu da ifade etmek istiyorum.
Söyleyelim, evet, farklı bir konuya geçelim hocam. Hı hı.
Tilavet diye bir kavramımız var bizim. Tilavet bir aktarım işidir. Bir tekrar işidir.
Hı hı.
Bizim Türkçe'de okumak dediğimiz şey Arapçada en çok bu tilavet kelimesiyle yakınlaşabilir. Ancak tilavet kelimesinin bile kendi içerisinde bir sürü anlam derinlikleri vardır ki bunlardan bir tanesi okunan şeyin, okuduğunuz metnin sizden yapmanızı istediği şeyi hayata aktarmanızdır. Tilavet demek okuduğunuz metnin peşinden gitmek demektir. İşte Kur'an'a tabi olmak diye en baştan söylediğim söz böyle bir okumanın sonucu olarak insanın hayata, Kur'an'ı hayata taşımasını getirecek okuma biçimidir.
Hı hı. Hı hı.
Kur'an okumak demek Kur'an'ı Hayata okumak demektir. Kur'an okumak demek Kur'an'ı hayata taşımak demektir.
Pekala. Hı hı.
Hatta Kur'an okumak demek mümkünse Kur'an'a taşınmak demektir. Siz Kur'an'a taşınacaksınız. Kur'an sizi hamurunuzu yoğuracak ve sizi inşallah cennete taşıyacaktır.
Hı hı.
Ama dediğini anlarsanız bu böyledir. Dediğini hiç anlamadan okursanız bu nedir?
Hı hı.
Bir metni tekrar ediyorsunuz demektir. Bazen bunları anlatırken Türkan Hanım böyle belli yaşlardan ileride olanlar, hani 60-70 yaşında, 80 yaşında ninelerimiz, dedelerimiz, yani ben anlamıyorum öyleyse okumayayım mı gibi bir moral bozukluğu içerisine giriyorlar.
Hı hı.
Son derece haklılar.
Hı hı.
Böyle bir moral bozukluğuna uğramakta haklılar. Ancak bizim söylemek istediğimiz o dedelerimiz ve ninelerimizin okuma biçimi değildir. O bir sonuçtur. Anlatılmadan, bunun manasını öğrenmenin herkesin görevi olduğu anlatılmadığı için, bunu anlamadan okumanın yeterli olduğu insanlara aktarıldığı için böyle bir nesille yüz yüzeyiz artık.
Hı hı.
Şimdi iddiamız bundan sonraki 30 yılda, 40 yılda, 50 senede dedelerimiz ve ninelerimiz anlamadan okudukları bir metinle yüzleşiyor olmasınlar.
Evet, doğru. Hı hı.
Bugün insanlar anlasınlar. Anlamadan okuyanın bir faydası yok mu? Ben onun faydası olduğuna inananlardanım. Anlamadan okumak da elbette ibadettir. Yani Allah'ı düşünme anlamında bir ibadettir.
Evet. Hı hı.
Hatta okumasını bilmiyorsa bile, bu ilahi metne bakıyorsa bu bile kendi başına Allah'ı düşünmek, Allah'ın yüceliğini yüreğinde hissetmek, kendince bir tefekkür oluşturma noktasında elbette o da kıymetli bir meşguliyettir.
İbadet. Tefekkür belki de. Hı hı.
Ancak hiç kimse Kur'an'la irtibatını bu anlattığım son iki örnekten ibaret bırakmamalıdır.
Sanmasın. Hı hı.
Böyle olursa Kur'an'ın indiriliş gayesi hayata aktarılma anlamında bir mektubun okunması, anlaşılması, yaşanması ve ona cevap verilmesi anlamında asıl yükümlülüğümüzü ortaya koyamamak gibi bir geriden okumayı ya da yeterli olmayan bir okumayı ifade eder.
Pekala. Hı hı. Hı hı.
Kastımız kimseyi üzmek değil ama doğru okumanın ne olduğunu da kardeşlerimizin bilmesi ve öyle bir okumaya, okumalarını dönüştürmelerini sağlamak arzusundayız.
Evet. Hı hı.
Şimdi